İşaret bekleniyor. Mesut. Mesut. Mesut vurdu. Az farklı dışarı. İşaret geldi. Gürkan geliyor. Gürkan kaçırdı. Daha ne kadar? İşaret bekleniyor. Geldi işaret. Gökhan. Yükseltti topu. Doğrudan kaleye Eren. Ters kaldı bu topa. Devam ediyor. Gürkan bıraktı Kenan'a. Sevdiği yer Kenan. Kurtardı Kenan Emre'den. Hala Kenan'da. Oynadı Mesut. Gelişinde vuracak ve Mesut vurdu. Devamı gelmedi, yine Gökhan'da kaldı. Gökhan çıkaramadı Mesut'ta. Mesut bir kez daha Gökhan girdi araya. Şimdi Emre kurtardı adam. Gol şansı, Emre vurdu. Yerde kaldı şuttan sonra. Geldi işaret, Mesut Can Çevi geliyor. Adımladı Mesut vurdu. Az farkla, gerçekten çok az farkla direği sıyırıyor. Kaldırdı kafayı Cenk. Açtı oyun yönünü Sina'yla. Sina önünde boş alan var, değerlendirdi o boş alanı. Sina vurdu. Nedim kalede başarılı. Vurdu. Nedim. Hüseyin kötü vurdu burada. Nedim için rahat bir toptu. Köşe vuruşu Hüseyin kullanacak. En arkada Mesut var. Mesut vurdu. Hüseyin geliyor. Eray yanında. Hüseyin de top hala. Oynadı Kenan'la şimdi. Kenan. Kenan yerden. Hüseyin de top. Baktı kale Hüseyin. Hüseyin vurdu. Direkten döndü. Müthiş. Eray. Hata var pasta Mesut. Çıktı oradan Mesut vurdu. Bir kez daha kaçırıyor Mesut. Devamında. Oyunda şimdi top Gökhan geliyor. Gökhan. Gökhan. Çalım denemesi içeri doğru. Onur vurdu. Direkt mi? Gol mü? Gürkan soluna çekti. Bir çalımla son çizgi açısını daralttı Gürkan burada. İyi pas Erdi ama Erdi içeri bomboş Mesut. Attı çalımını Mesut. Son anda. Boşta kaldı. Gökhan kurtaramadı şimdi Cenk'te. Cenk geliyor. Cenk yatırdı Cenk. Yerden gol pozisyonu. Erdi kaçırdı. Nedim izin yok bugün gole Nedim'den. Deniz'de kaldı top orada. Deniz geliyor şimdi, gol pozisyonu Deniz. Kayarak müdahale Deniz. Sina. Sina yerden Mesut. Kenan'a iyi pas. Kenan aldı. Kenan kale karşısında, Kenan vurdu. Ters vuruş top ağlarda. Geldi ve top ağlarda gol. Gürkan geliyor. Gürkan'ın pası. Hüseyin. Hüseyin bıraktı Mesut'a. Mesut attı feki Gür Gürkan oynadı. Gürkan! Mesut'un da golde payı büyük. Bu arada Kenan da Kenan! İtiraz bekliyor. İtiraz etti ama bir şey değiştirmeyecek bu Hüseyin. Çok iyi pas Ömer'e. Ömer geliyor. Ömer içeriye. dört bir.